Bugün sizlere Yeni Zelanda'nın Dunedin kentindeki ilginç bir olaydan bahsedeceğiz. Havalimanı, yolcu bırakma alanına asılan bir tabela ile gündeme geldi. Peki bu tabela ne diyor? Tabelada
Maksimum kucaklaşma süresi 3 dakikadır. Daha sevgi dolu vedalar için lütfen otoparkı kullanın.
ifadeleri yer alıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu uygulama kucaklaşmaların süresini sınırlıyor ve tartışmalara yol açtı. Yeni Zelanda'nın güney adasında yer alan Dunedin kenti son zamanlarda ilginç bir uygulamayla gündeme geldi. Dunedin Havalimanı'na asılan yeni bir tabela, yolcular ve onları uğurlayanlar arasında tartışmalara yol açtı. Tabelada yer alan ifadeler ise oldukça dikkat çekici.
Maksimum kucaklaşma süresi 3 dakikadır. Daha sevgi dolu vedalar için lütfen otoparkı kullanın.
Bu tabela, kucaklaşmalar için belirlenen zaman sınırını duyurmakla kalmıyor. Aynı zamanda insanlar arasındaki duygusal bağları da sorguluyor. Havalimanı yönetimi, kalabalığın azaltılması ve güvenlik önlemlerinin artırılması amacıyla böyle bir karar almış durumda. Ancak bu uygulama bazı kişiler tarafından eleştiriliyor ve kucaklaşmalara getirilen sınırlamanın insani ilişkileri olumsuz etkileyebileceği vurgulanıyor. Dunedin Havalimanı Genel Müdürü Dan De Bono bu uygulamayı savunurken dikkat çekici bir açıklama yaptı. O, 20 saniyelik bir kucaklamanın aşk hormonu olan oksitosin patlamasına yeteceğini gösteren bilimsel bir çalışmaya atıfta bulundu. Bu bilimsel verilere göre kısa süreli kucaklaşmalar bile duygusal bağları güçlendirebiliyor. Ancak 3 dakikalık bir süreyle birlikte insanların sevdikleriyle olan vedalaşma anlarını daha da derinleştirebileceği gerçeği göz ardı ediliyor. Yeni Zelanda'da birçok kişi havalimanlarının insanların birbirleriyle olan duygusal bağlarını güçlendirdiği yerler olduğuna inanıyor. Ancak Dunedin Havalimanı'nın bu yeni düzenlemesi sevdiklerinden ayrılanların bu özel anlarını sınırlamakta ve bazı kişilerde hayal kırıklığı yaratmakta. Öte yandan bu uygulama sadece Dunedin Havalimanı ile sınırlı kalmayabilir. Diğer havalimanlarında da benzer önlemlerin alınabileceği düşünülüyor. Sonuç olarak Dunedin Havalimanı'ndaki kucaklaşma süresi sınırlaması, insanların duygusal bağları ve havalimanı deneyimleri üzerine önemli bir tartışma başlatmış durumda. Bu tür düzenlemelerin havalimanlarında nasıl bir atmosfer oluşturacağı ve insanların duygusal vedalarını nasıl etkileyebileceği merak konusu. Daha sevgi dolu vedalar için otoparkı kullanmayı öneren tabela, duygusal bir ayrılığın kısıtlanmasına neden olabiliyor. Bu durum, insanların bir araya gelme ve birbirlerine sarılma ihtiyacını gözler önüne seriyor.
Kucaklaşmanın insan ilişkilerindeki önemi bir kez daha hatırlatılıyor. Bu konuyla ilgili sizin düşüncelerinizi merak ediyoruz. Sizce bu tür bir uygulama mantıklı mı yoksa duygusal bağları zayıflatıyor mu? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.